Şu sokağın başı Fuat Uskınay Sokak diyor. Şimdi buranın orijinal adı bin sekiz yüz seksenlerden sonra, biz bin sekiz yüz yetmişten sonra da takip ediyoruz, Hava Sokağı. Peki niye adı Hava Sokağı? Şimdi yine anlatılana göre şu karşıda Grand Pera diyor ya, bu büyük arazi, yani o sokağın başından bu sokağın başına kadar buradaki büyük arazinin sahibi Hava ailesi denilen yine Lübnanlı, Halepli bir aile. Hem tüccar bunlar hem de banker. İşte bu sokakta onların mülkleri, bunların burası marul tarlasıymış. Burası bir tarla bin sekiz yüz seksenlerde. İşte eski Cebeli Lübnan mutasarrıfı Franco Paşa'nın da yaptırmış olduğu önünde konuştuğumuz apartman. Peki Fuat Uskınay ismi ne? Çok önemli bir isim. Bizim ilk sinema dünyamızın önderi.